Mine. Lord knows, and I think I know it too.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Coin Aslanı kanalına hoş geldiniz.
Sometimes, every time, and they reaching out for what's mine.
Ain't been awake for days, so we out living life in the night.
So we out living life in the night. Pray to God, man, I hope I don't die.
Pray to God, man, I hope I don't die in the night.
I've been awake for days, so we out living life in the night.
For days, so we out living life in the night.
Evet, bugünkü konumuz Rose Oasis Network'tan bahsedeceğiz. Onu inceleyeceğiz. Çok önemli bir proje olduğunu düşünüyorum. Bunu sizlerle paylaşacağım. Video geçmeden önce 5000 abonede 5000 dolarlık bir çekilişimiz var. 1000 abonede yaptığımız gibi canlı yayında olacak çekiliş. Bu yüzden yapmanız gerekenler sadece kanala abone olup bu videoyu beğenip yorumlar kısmına ben de buradayım yazmanız veya Oasis Network ile herhangi bir ilgili veya incelememi istediğiniz bir coin'i yazabilirsiniz. Böylelikle zaten çok az kişi, 5000'de az bir kişi olduğumuz için herkesin kazanacağını düşünüyorum. O yüzden yapmanız gereken sadece kanala abone olup videoyu beğenmek. Katıl bölümüne de girerekten Binance'da listelenecek olan efsanevi coinlere de şöyle bakabilirsiniz. Çünkü Binance'da listelenecek coinler ve çok yüksek potansiyelli coinler, boğada 100x yapacak coinler olaraktan katıl bölümüne girmek isteyen, bizim kemik kadro yerine girmek isteyen mükemmel insanlar. Şöyle bir dur be kardeşim ya.
Hepiniz.
Şöyle isminin de burada gözüküyor zaten. Onlar arasına, bizim kemik kadro arasına girmek isteyenler de varsa oradan bakabilirler. Bunu da söyledikten sonra kanalda daha bir ton video var. Onlara da girip bakabilirsiniz tek tek. İncelememi istediğiniz coinler var. Bugünkü konuğumuz Oasis Network Rose. Şimdi Oasis Network'i ilk olarak sayfasına girelim. Bir Web3 gizlilik coin'i olarak adlandırabiliriz. Kısa ve net bir şekilde Web3 dalgası geldiği zaman da ben Oasis Network'ün çok iyi yerlere gideceğini düşünüyorum. Oasis ağı Web3 için bir gizlilik katmanı sağlar. Hani nasıl şu an Monero gibi düşünün yani. Bunlar gibi düşünün. Gizlilik Web3'ün eksik parçası. Zaten bir tane şöyle bir Web3 dalgası gelecektir. Bakın başını Holo, Rose, başka hangisi vardı? İşte daha böyle Web3 coinleri arasında çok büyük potansiyelli olan coinler çok iyi yerlere gideceklerini düşünüyorum yani. Bu yüzden ben ilk olarak BMW'nin, bu daha Facebook Meta'nın, Binance Labs'ın, yani daha çok fazla yatırımcının giriştiği bu Rose'a güzel yatırımcı çektiğini de düşündüğüm için ben Rose'un bir anormal bir yükseliş yapma potansiyeli olduğunu görebiliyorum. Yaklaşık bir 50 milyar dolarlık bir market cap'e rahatlıkla ulaşabilir. Bunu Web3 dalgası veya önümüzdeki boğa sezonunda en geç hepimiz görmüş olacağız. Ve bu videoyu muhtemelen Çok nadir söylediğim bir şeydir bu. Muhtemelen o zaman da keşke bu videoyu izleseydim de takip etseydim diyen çok fazla kişi olacak. Bu her boğada olduğu gibi bunu da böyle diyeceklerdir. Evet, gelecekten de geliyorum diyerekten yazacaklardır da. Bakın o zaman geldiğinde göreceksiniz çok sağlam, güvendiğim sağlam potansiyeli coinler ve bu piyasayı çözmüş, oyunu kurallarına göre oynamış, oynayan biri aslında az çok böyle tahmin edebiliyor gelecekte nelerin olabileceğini. Yani o yüzden onu şimdiden bu Rose'u da ben sepetimde ekledim. Bu coin dediğim hiçbir şekilde yatırım tavsiyesi değildir. Sadece sağlam potansiyeli coinler araştırırsınız siz de daha iyi bir şekilde. Ona göre kararınızı verirsiniz. Bakın zaten burada da görmüş olduğumuz gibi sektör liderleri tarafından destekleniyor. Kimmiş bu sektör tarafından desteklenenler? A16Z, Polychain Capital, Electric Capital, Pantera, yani Binance Labs, yani bu Foundation Capital, daha böyle tanıdıklarımız bayağı sağlam potansiyelli bir coin olduğunu düşünüyorum ben bu Rose'un. O yüzden yatırımcısının da zaten Meta ile de eski ismiyle Facebook, onlarla da anlaşmaları var. Ya bu adamlar neden buna bu kadar yatırım yapıyor? Boşuna yatırım yapmazlar. Ve Elon Musk'ın da yapay zeka, şöyle hatta size onu da buralarda olması gerekiyordu. Kaldırılmadıysa, kaldırılıysa da söylerim zaten. Sorun olmaz. Neredeydi o? Neydi ismi? Her neyse haberi söyle. Şeyde bu Elon Musk'ın yapacağı olan bir yapay zeka var ya. Onun altyapısında Oasis Network'ün çalışmaları da var. Oasis Network de onlarla birlikte çalışıyor. Yakında bunun içinde çok güzel haberler çıkabilir. Bunun arkasında Elon Musk da var yani. Ben çok iyi yerlere gideceğini düşünüyorum. Bu yüzden yatırımım var zaten. Şurada Oasis Wallet cüzdanını da görebilirsiniz. Orada attım, stake ediyorum. Böylelikle boğa sezonuna kadar da hem ek gelir hem de gelen bir airdroplar falan olduğu zaman elinizde Rose tuttuğunuz için, stake ettiğiniz için size bedava bir şekilde o airdropları da verebiliyorlar. Bunu da söyleyeyim dedim. İşin içinde yani Elon Musk da var. O yüzden söyleyeyim. Oasis ile yapay zekanın geleceği. Bakın bunları da burada da gördüğünüz gibi. Oasis 2023 yol haritasına bir kısaca bakalım. Oasis Network ve tüm Web3 için oyunun kurallarını değiştiren bir yıl olacak. Mühendislik yol haritamızı, topluluk etkinliklerimizi daha fazla Oasis geliştiricileri, kullanıcı savunucuları ve elçilerden oluşan küresel ağımızla paylaşmaktan heyecan duyuyoruz.
Yani birazdan fiyatına da geçeceğiz. Benim fiyat tahminlerimi de söyleyeceğim. Nereye kadar gitme potansiyelini de söyleyeceğim. 2024-25 yılları arasında gidebilecek potansiyelli yerlerini de söyleyeceğim. O yüzden videoya emeğe saygı olaraktan bir beğenirseniz sıradaki incelememi istediğin altcoin neyse yorumlar kısmına yazabilirsin. Bunu da söyleyeyim. 2023'te Oasis'te bekleyecekleriniz Shapire'da Oasis gizli katmanını başlatma, Ethereum'a güvene dayalı olmayan bir köprü için temel atılıyor. Anlatabiliyor muyum? Yani bunlar çok önemli şeylerdir ve inanılmaz derecede güzel ortaklıkları da var. Bu ortaklıklar neden yatırım yapar? Yarın öbür gün bunun çok fazla değerleneceğini bildiği için, işlerine yarayabileceklerini bildikleri için, teknolojisinin olduğunu düşündükleri için yatırım yapıyorlar. Bu isimler basit isimler değil. Bu yüzden yatırım yaparken öyle shitcoin'e, çöp coin'e girişmeyin hemen. Onlar tamamıyla böyle alıp ufak bir parayla alıp unutacağınız meme coin'lerdir. Onlara bu kadar bağlanmayın, bizimkiler genelde çünkü shitcoin'lere girmiş durumda. Öyle olmayın. Sağlam böyle bir coin'e yatırım yapacağınız zaman arkasında kimler var, kimler yatırım yapmış, kimler bunu destekliyor, nereye kadar gitme potansiyeli var, teknolojisiyle ne işe yarıyor. Biliyorsunuz ki yapay zeka tüm dünyayı sarmış durumda. Oasis Network'te ve Web3 coin'i olduğu için de ve Web3'te yapay zeka karışımı, yani her yerden adamlar ekmeği yemeye çalışıyor. Anlatabiliyor muyum? Her yerden girişmeye çalışıyorlar. Ve çok güzel bir yaklaşık 80, 50, 60 milyon dolarlık da bir fon toplamışlar. Onu da söyleyelim. Şimdi buna kısaca baktıktan sonra gel gelelim bizim Oasis Network ile alakalı fiyat hedefimiz nerelere kadar gidebilir? Evet. Şimdi Oasis Network'in ATH'ı neresiymiş? Ve bu çok garip bir şekilde mesela zaten daha öyle çok çok eskiye dayalı da bir coin de değil. Bu yüzden daha tam performansını ben gösterdiğini düşünmüyorum. Bunu da söyleyeyim. Şurada ATH'ı haftalık veya aylıktan bakın. Hiçbir zaman gidip de şöyle ilk 5 dakikada 15 dakikada bu 100 dolara gider kafasına girmeyin. Her zaman size bu bir balina taktiğidir. Onu da size söyleyeyim, aklınızda bulunsun. Aylık, haftalık, günlük. Günlük de olur. 4 saatli fazla karıştırmayın. O daha kısa vadede alsatçılar içindir. Günlük, aylık ama en önemlisi haftalık. Zaten günlük haftalık aynı neredeyse de. Haftalık çok işe yarar. O yüzden haftalığa çok dikkat ettim ve aylığa dikkat ettim. Yani daha şu herhangi bir şey yok yani. Herhangi bir ralli yaptığını falan da düşünmüyorum ben. Fakat şöyle bir çok güzel bir çanak formasyonumuz tekrardan burada da çalışacak. Bakın ilk alıcı ve satış yerlerinde koydum. Dediğim gibi burada şunları bir kaldıralım. Ne yapıyorsunuz kardeşim burada?
<clears throat> Şöyle size bir tane çanak kulp formasyonu ile haftalık aslında nereye gittiğini söyler sana. Çanak kulp formasyonumuzun hedefi ise bize Rose'un yaklaşık 1,5 dolarlara kadar gittiğini söylüyor, gidebileceğini söylüyor. Peki biz buradan 1,5 dolarlara şu 1.70'leri hesap et. Biz buradan en az hadi 100.000 adet aldık diyelim. Yapabildim mi? 100.000 adet aldık mı 169.000 dolar yapar. Peki 100.000 adet ne yapıyor şu an? 100.000 adet şu an ne kadar? 169.000 ya da 170.000 diyelim. Şöyle mantıken de zaten böyle hesaplayarak böyle kafa göz girişmeyin. Ben ne kadar bir kazanç elde edebilirim? Ne kadar bir potansiyeli var bunun? Bunları hesaplayaraktan yatırım yapın. Şöyle 100.000 adet 5118 dolarınız yaklaşık 170.000 dolar oluyor. Bu kadar basit yaklaşık ve ben tahminime göre örnek verdim. İstediğiniz kadar ona göre hesaplamanızı falan yaparsınız. 200 ya da yapabilirsiniz. 50 de 40, 50, 60 artık bütçenize göre alabildiğiniz kadar. Bu yaklaşık bunun gitme potansiyeli Matic ATH'ına falan giderse zaten çok anormal yerlere gidebilir. Şöyle basit örnek yani gidip hesaplayabilirsiniz. Şöyle Matic ATH'ine git 3.92'de 100.000 adet örnek düz hesap yani. Şöyle 100.000 adet yaklaşık 392.000 dolar yapıyor. Ve 76x o kadar çok ahım şahım bir x dedi. Yani 100x'e yakın fakat çünkü boğa sezonunda 900x yapan bir Matic'ten bahsediyoruz. Bunu söyleyeyim. O yüzden benim Rose'da da yani 1,5, 2, 3, 4 dolar arasında gidebileceğini düşünüyorum. O yüzden buralar dibin dibi, bakın zaten akümülasyon bölgesinde olduğunu da görebiliyoruz. Çok uzun süredir şuralarda böyle takılıyorsa bunu akümülasyon artık malı toplama bölgesi diyebiliriz. Rose için de bunları diyebiliriz. Kısa vade için herhangi bir teknik analiz, meknik analiz bunları geçin. Biraz gerçekçi olalım çünkü. Bu yüzden haftalık benim her zaman işe yaradığımı da gördünüz zaten. O yüzden yapmanız gereken, bugün videomuz bu kadardı bu arada. Yapmanız gereken kanala abone olup 5000 dolarlık çekilişimize de katılmak istiyorsanız abone olup videoyu beğenip yorumda kendinizi belirtin. Bu kadar basit. Sıradaki incelememi istediğiniz altcoin varsa yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bugünlük videomuz bu kadar yani.
Susun.
Coin Aslanı gururla sunar.
Bu ilk iki kuralı çiğnediğiniz anlamına geliyor.
<laughs> Evet, videoyu da beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Görüşlerinizi de açıklama yorum kısmına yazabilirsiniz.
Burada yaşayan en güçlü ve en zeki erkekleri görüyorum.
Kendinize çok iyi bakın.
Bu potansiyeli görüyorum. Ve hepsi heba oluyor.